Yazıyor, yazıyor, son dakika gelişmeleri yazıyor. Gündemden her bir başlık yazıyor, yazıyor.
Mutlu bir gün dileğiyle bugünkü programımıza başlıyoruz. Evet, her sabah olduğu gibi yine sizlere gazetelerimizin hem yerel hem ulusal gazetelerimizin birinci sayfa haberlerini aktaracağız. Sayın Metin Eltaş her gün olduğu gibi yine bizimle birlikte ve bugün stüdyomuzda yine farklı bir konuğumuz var. Ö D P İl Başkanı Sayın Orhun Çoban'la da birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, yerel gazetelerimizle başlayalım dilerseniz haber turumuza. Tarımda markalaşmak zorundayız demiş Hizmet Gazetesi birinci sayfasındaki haberinde. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Necdet Özer, e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni temsilen Aydın'da katıldığı Tarım Gıda ve Hayvancılık Fuarı'nda tarımda markalaşmak zorundayız dedi demiş haberde. Evet.
Markalaşma evet çok, çok ciddi bir sorun. Ee, bu arada sesim nedeniyle özür diliyorum biraz.
Hepimizin öyle <laughs> mevsimden.
Grip, ne, grip nedeniyle e, ses konusunda bir sıkıntımız var. E, markalaşma ile ilgili Denizli'nin çok ciddi sorunları var. Hem tekstilde hem sanayide hem kent bazında hem de tarımda bir problem yaşıyoruz.
Hı hı.
E, bununla ilgili e, özellikle bu e, fuar organizasyonlarının dün de konuşmuştuk. Ne kadar e, sektöre ne kadar canlılık getirdiğini e, söylemiştik. E, markalaşma ile ilgili de e, üretim kalitesini artırmadan marka yaratma şansınız yok. Önce sunacaksınız, e, kaliteli ürünlerinizi, kaliteli üretimlerinizi sunacaksınız ve e, toplumun kabul gör, toplumda kabul görmesini bekleyeceksiniz ki bu aşamaya geçebilirsiniz.
Hı hı.
Biz hala burada bir e, sıkıntı yaşıyoruz. E, kaliteli üretim konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Hala e, E, ucuz olsun fiyatını ön planda tutarak e, harcamalarımızı belirliyoruz. E, bu da e, marka demek zaten kendi başına ciddi bir maliyet demektir. E, bunu kaldıracak seviyeye gelmediğimiz sürece de e, bu tür özellikle tarımda markalaşma ile ilgili sıkıntı yaşarız.
Hı hı. Evet. Evet, bir başka haber başlığına geçelim. C H P'de eğilim heyecanı demiş. Yine Hizmet Gazetesi birinci sayfasında Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü Pazar günü dokuz ilçede eğilim yoklaması ile belediye başkan adaylarını belirleyecek demiş haberde. Evet başkanım, siz de yerel seçimlere e, katılacaksınız ve e, bununla ilgili hemen e, yeri gelmişken sizin de bir planınız var mı, stratejiniz var mı, bunu öğrenelim.
Şimdi <coughs> yerel seçimlere <coughs> bütün Türkiye'de özellikle belediye meclislerinde hemen hemen hepsinde aday gösteriyoruz. Belediye başkanlıkları meselesinde de e, gezi ruhuyla hareket ediyoruz. Gezi ruhunun yerellere taşınması e, düşüncesiyle, felsefesiyle hareket ediyoruz. Bu noktada da e, yerellerde e, devrimci, demokrat, yurtsever e, adayların, ön plana çıkan adayların desteklenmesi noktasında ya da bu tür adayların belirlenmesi noktasında e, hareket ediyoruz. Ama biz <laughs> seçimlere tabii diğer siyasal partilerden, düzen partilerinden daha farklı bakıyoruz. Çünkü e, yerel seçimlere temelde bizim ayrışma noktamız söz konusu. Biz daha çok e, kamucu, e, demokratik planlamacı, eşitlikçi, özgürlükçü, anti cinsiyetçilikçi, doğaya ve çevreye uyumlu, tarihi ve kültürel e, bir kent e, yaratabilmesi ve hepsinden önemlisi de toplumun o kentte yaşayan, yerelde yaşayan insanların yönetimde söz ve karar sahibi olması felsefesi var ki bizi diğer siyasal partilerden en önemli ayırt edecek özelliğimiz. <clears throat> Bu çerçevede seçimlere baktığımız için daha çok sokağın örgütlenmesini, toplumun isteklerini sokakta dile getirilmesini, yerellerin sokaklardan mahallelere kadar örgütlenmesi bazında bakıyoruz. Seçimleri de biz bu anlamda bir platform olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı hı. Evet.
Şimdi e, tabii ki siz e, farklı bakıyorsunuz ve siyasi çalışmalarınız sonuç odaklı değil. E, diğerlerinden ayrıştıran özelliklerin belki başında bu geliyor. E, siz sonuç odaklı bakmıyorsunuz meseleye. Yani illa biz burayı kazanacağız diye bakmıyorsunuz.
Hayır.
E, sizin yola çıkıştaki amacınız, ya siyasette her alanda olduğu gibi bir sebep sonuç ilişkisidir. E, sizin bakış açınız nedir? Yani e, daha açık bir soruyla, yani siyaseten e, sokakta sorulan soru, siyaseten bir beklentiniz olmadığı halde neden bu işin içindesiniz?
Şimdi neden içindeyiz? Toplumsal <laughs> yaşama baktığımızda bizim her an, her gün toplumsal yaşam alanlarımız daraltılıyor. Siyasal iktidarda özellikle iki binden bu yana, iki bin on birden bu yana <clears throat> bütün yaşam tarzlarımıza yönelik bir müdahale söz konusu.
Bunu <laughs> yaparken de, siyasal iktidarlar bunu yaparken de bir taraftan biz kimsenin yaşam tarzına karışmıyoruz gibi bana göre büyük bir yalan söylerken aynı anda bunu söylediği günde, bunu söylediği saatte insanların yaşam tarzlarına karışacak noktada <clears throat> demeçler verip buna ilişkin uygulamalar ve icraatlar söz konusu. Şimdi sokakta örgütlenmenin anlamı tabii ki her gün sokakta eylem yapacağın anlamında bir şey ifade çıkmasın. Sokakta örgütlenme, sokağın örgütlenmesi, mahallenin örgütlenmesi anlamında bakıyoruz. İnsanlar <clears throat> kendi mahallesine, kendi sokağına sahip çıkamıyorsa, yerel yönetimde e, yapılan bütün yatırımların, bütün icraatlara ilişkin e, sözleri yoksa, yetkileri yoksa e, burada e, vatandaşın ya da toplumun da sözün ve kararın olmadığını düşünüyoruz. Bu anlamda da sokak sokak örgütlenmesini, mahalle örgütlenmeleri ki biz ona mahalle komiteleri diyoruz. Bu komitelerden dolayı e, belediye meclislerine denetim yapılması gerekir diyoruz. Şimdi son dönemde en çok tartışılan işte sandık her şey. Biz sandıkta aldık, gerisi teferruattır deniyor ama e, yaşamın gerçekliği her şeyin sandık olmadığını gösteriyor. Dört yılda beş yılda bir yapılan seçimlerde e, siz bize yetkiyi verdiniz, bir oy kullandınız, iş bitti, biz sizin adınıza her şeyi yaparız, siz bundan sonra hiçbir şeye karışmayın. Değil. Tam tersine, tam tersine e, yerel yönetimlerde bütün kararların, bak altına özellikle çiziyorum bunun, bütün kararların, buna planlamadan da dahil, buna gelen bütçelerin nereye yatırıldığından da dahil. Bizim vergilerimiz, top vergilerimiz veriyoruz belediyeye, yerel yönetimlere vergiler veriyoruz ama bu vergilerin biz nereye gittiğini, nasıl harcandığını takip edemiyoruz, etmiyoruz ve edemiyoruz. Zaten böyle bir olanak yok. Dolayısıyla yerelde, sokaklarda, mahallelerde yaratacağımız örgütlenmelerin bir temsilciliği olacak belediye meclisleri ve bütün kararlar bu yerellerde, yani sokakta ve mahalle komitelerinde alınan kararlarla o kararlar yansıyacak. Bundan da öte o kararları hayata geçirecek olan belediye meclisleri eğer bu kararları hayata geçiremiyorsa seçimleri beklemeden orada o noktada duranları da yine geri çekme demokrasisine sahip. Yani o meclis üyesini, hatta o belediye başkanını geri çekebilme olanaklarına sahip olmalıdır. Biz buna doğrudan demokrasi diyoruz. Doğrudan demokrasinin olmadığı e, hiçbir toplumda toplumun söz ve kararı söz konusu değil. Artık e, üretenlerin, çalışanların da bu yönetim mekanizmalarına katılması gerektiğine inanıyoruz. Şimdi e, bu neoliberal politikalarına bağlı olarak yerel yönetimlere ilişkin şöyle demokrasi gelişiyor, yerel yönetimlerde şöyle yetkiler veriliyor, yerel yönetimler böyle, yerel yönetimleri güçlendireceğiz gibi birçok E, <laughs> bize hikayeler anlatılıyor. Oysa ki <clears throat> yerel yönetimler tam da aksine neoliberal politikalar çerçevesinde daha da merkezleşmiş durumda. Şimdi <clears throat> Türkiye'de milli gelirin kamudaki harcaması yüzde otuz. Milli gelirin kamudaki harcaması yüzde otuz. Yerel yönetimlere harcama bu yüzde otuzun içerisinde yüzde on. Buna il genel meclisleri de dahil. Bunların payını düşerseniz ki bizde şimdi büyükşehir olduğu için onun payı bir kısmı büyükşehire akacak belki ama bunların payını düşerseniz yerel yönetimlere aktarılan e, para yüzde sekizlere ya da bütçeler yüzde sekizlere buluyor. Yani milli gelirin yüzde sekizleri buluyor. Bu şu demektir. Yani bunun Türkçesi şudur. Sizin yapacağınız sadece parktır, bahçedir. Sizin yapacağınız sadece şunlardır, bunlardır. Onun dışındaki her şeyi yukarıdan karar veriliyor.
Böyle mi olması gerekiyor? <clears throat>
Tam aksi olması gerekiyor. Tam aksi olması gerekiyor. Yerele ilişkin bütün kararların, bütün bütçelerin yerelde yapılması gerekiyor. Biraz önce söylediğim e, unsur da yani toplumun o e, mekanizmalara katılmasının temelinde de bu yatıyor zaten. Bu da yerele aktaracağımız bütçelerin daha da fazlalaştırılması gerekiyor. Yerele aktaracağımız bütçeler küçük kalırsa, dar, dar kalırsa merkezin e, söz ve kararı daha fazla olur. Siyasal iktidarın söz ve kararı daha fazla olur. E bunu e, en son olaylarda, gezi olaylarında ya da benzeri olaylarda e, görüyoruz. Yani başbakan bu ülkeyi mi yönetiyor, İstanbul'un belediye başkanlığı mı yapıyor ya da bir başka yerin belediye başkanlığı mı yapıyor? Artık kafalar karıştı. Belediye başkanlarını bile aşan, her şeye müdahale eden bir siyasal iktidar var. Bir, bir yönetim tarzı var. Bu yönetim tarzından kurtulmak, kurtulmak gerekiyor. Ama tabii ki bu düzen sınırları içerisinde ya da bu yasalar çerçevesinde, e, bu hukuk anlayışı çerçevesinde e, bunlardan kurtulmak zor. Bunlar da nereden kurtulur? Biraz önce bahsettiğim örgütlenmeden kurtulur. Ö D P'nin işte e, sokağı işaret etmesi, sokağı hedef göstermesinin nedeni de bu zaten. Bunlardan kurtulabilmek. Şimdi e, mesele hizmet yapmak değil. Hizmeti şu siyasi parti de yapabilir, bu siyasi parti de yapılır. O siyasi parti iki fazla yapar, ötekisi üç fazla yapar. O e, siyasal iktidarla ilişkilerine bağlı, güç dengelerine bağlı, önüne gelen bütçeye bağlı, topladığı vergiye bağlı, yapmak istediği şeylere bağlı. Bunların hiç önemi yok. Bunları zaten yapacaksınız. Biz yurttaşlık bilgisi şey, kitaplarında, ilkokul kitaplarında zaten bize öğretilen nedir? Belediyenin şu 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 görevleri var. Belediye şunları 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 yapar. Bunları yapacak zaten. Niye seçiliyor bu insanlar? Peki bütün bunları yaparken insan bunların neresinde? Toplum bunların neresinde? Bu yerelde yaşayan, bu şehirde yaşayan insanlar Bu yapılanların neresinde? Bütün mesele burada. Bunu ters takla attırdığımız zaman, yani başbakanın deyimiyle ayaklar baş olduğu zaman iş değişiyor. Bu anlamda e, yerel seçimleri e, daha farklı değerlendiriyoruz. O yüzden sokağa işaret ediyoruz. O yüzden sokağın örgütlenmesi, mahallenin örgütlenmesini işaret ediyoruz. Bu seçimleri de bu platformda değerlendiriyoruz zaten.
Şimdi gazete okumak istiyorsam bir şey sormak istiyorum. Yani şimdi son dönemlerde çok yoğun e, farklı tartışmaların içine sürüklendik. E, işte Başbakan çıktı, kız erkek tartışması yarattı. Denizli özelinde başladı. Türkiye genelinde yayıldı. Ardından e, benzer bir çıkış e, Meclis Başkan, Başkan Vekilinden geldi. E, karma eğitimi tartışmaya açtı. Parti olarak bunlara nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi e, kız erkek tartışması tabii e, türban olmadı. Yeni bir şey çıkartalım. Aslında bu A K P'nin kodlarının çözülmesidir. Bir kod çözülüp bir kenara bırakılınca diğer kodlar ortaya çıkıyor. Kız erkek meselesi, türbanın arkasından kız erkek meselesinin gelmesinin nedeni de bu. O. Bu tamamen toplumun muhafazakarlaşmasıyla ilgili. Toplumu yukarıdan aşağı mühendislikle kendine göre işte dindar nesiller yaratacağızın altında yatan da o zaten. Kendine göre toplumu şekillendirmekten ibaret. Şimdi işin tabii garip tarafı, çelişkili tarafı da şu. Bu siyasal iktidar kendine göre devirdiği yeni sistemi kurdu, kura, kurarken bir önceki sistemi, bir önceki işte ulusalcı, Kemalist benzeri eleştiriler yaptığı sistemi tasfiye ettiği, Ergenekon şunda bunda benzeri davalarla tasfiye ettiği o düzenin insanlarını eleştirirken tam da bu noktadan eleştiriyordu. İşte toplumu dizayn ediyorlar, toplumun her şeyine karışıyorlar, toplumu şunları dikte ediyorlar, bunları dikte ediyorlar. Biz tam aksine özgürlükçü olacağız, şu olacağız, bu olacağız benzeri nutuklar atıyorlardı. Ama gelip geldiğimiz noktaya baktığımızda geçmiş döneme adeta aratır bir pozisyona geldiler. Çünkü geçmiş dönemde hiç olmazsa yatak odalarımıza karışmıyorlardı. Şimdi ona da karışıyorlar. Şimdi kızlı erkekli meselesi tam da bu muhafazakarlaşan, muhafazakar bir toplum yaratmanın ön adımları. Başbakan bu lafları ettiği zaman ben o zaman da tepki gösterdim. Parti olarak da tabii ki tepki gösterdik. Sokakta tepki gösterdik. Kamuoyuna tepki gösterdik ve e, bunun arkasından eğitim sistemini ayrıştırılacağı noktasında bir e, şeyin olduğunu söyledik. Nitekim Meclis Başkan Yardımcısı bu kodları çözmeye çalışıyorlar. Tabii bunları yaparken de ilk önce birileri, Özal bunu çok iyi becerirdi geçmişte.
Ortaya bir şey atılır, toplumdan tepki görürse tartışılır, geri çekilir. Bir müddet dondurulur, zamanı gelince bir daha tartışılır. Bir daha atılır ortaya. Nitekim dershanelerin kapatılma meselesinde bundan kaç ay önce yine başbakan ortaya koyduğunda belli bir kesimden tepki aldığında durdular. Şimdi yeniden ortaya çıkardılar. Aynı bu oraya gidecek. Şimdi en büyük şey işte kızla öğrenci yurtları ayrılsın. Ya Türkiye Cumhuriyeti tarihinde neresinde kızla erkekli öğrenci yurtları var? Ben bu yaşa geldim, hiçbir yerde bir kızla bir erkeğin aynı yurtta kaldığını görmedim. Yok ki böyle bir şey. Ama sanki kızlarla erkekler aynı yatakhanede yatıyormuş gibi bir algı oluştu toplumda. Toplumun muhafazakarlaşması burada. E, ailelerin e, tam can damarlarına giriyorlar. Ya bunlar devlet yurdu zaten. K Y K yurtları bunlar. Yani devlet hangi dönemde, bırakın A K P dönemini, hangi dönemde kızla erkekleri aynı yurtta, aynı binada barındılar? Öyle bir şey yok ki. Ama tartışılan noktaya bakın. Kızlı erkekli yurtlar ayrılacak, kızlı erkek evde yaşayan evler ayrılacak. Üniversite camiasında kızlı erkek e, aynı evde kalan kırk beş bine yakın öğrenci var Denizli'de. Kaç kişi? Yüzde kaçı? Yüzde kaçı? Mesele kaç kişi olduğu değil. Mesele buradan bir tartışma yaratarak muhafaz, muhafazakarlaştırmak ve ondan da öte kadını tam da bu muhafazakar toplum anlayışında eve hapsetmek giderek. Nitekim dört artı dört eğitim sisteminde açık lise meselesinde de e, bir hedefi de zaten o. Kızlar evde okuyacak, kızlar evde kalacak, bir an önce evlenecekler, kocaya gidecekler, toplumsal yaşamdan çıkacaklar. Nihayetinde şu anlarda tartışılan kadında İslam politikasının temelinde de o yatıyor.
Artı sigortadaki kolaylıklar.
Esnek bir şeyler.
Evet. Yerel gazetelere dönelim tekrar. Burası sadece mezar değil bizim kimliğimiz demiş Denizli Gazetesi birinci sayfasındaki haberinde. Denizli Belediyesi Pamukkale Üniversitesi'nin bilimsel sorumluluğunu üstlendiği İlbade Mezarlığı'ndaki kazı çalışmalarını aralıksız sürdürüp Türk dönemi tarihini ışık tutacak eserler ortaya çıkartırken tarihi mezarlığın duvarını inşa ediyor demiş haberde. Evet, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, mezarlık duvarlarının yapımı konusunda sıkıntı vardı. Proje kuruldan geçti. Yıkılan duvarlarımızın yapımını sürdürüyoruz. Biz buraya sadece mezar olarak bakmıyoruz, kimliğimiz olarak da bakıyoruz. Buraya da sahip çıkacağız. Eğer bir medeniyet mezarına sahip çıkıyorsa o medeniyet ayakta durur dedi demiş haberinde Denizli Gazetesi.
Evet, hava kirliliğini önlemek için denetimler sürüyor. Bir başka haberin başlığı yine Denizli Gazetesi'nden. Denizli Çevre ve Şehircilik İl Müdürü İbrahim Özsoy, ilimizde hava kirliliğinin azaltılması amacıyla valiliğimizce oluşturulan Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü Koordinatörlüğündeki hava kirliliğini önleme ve kömür denetim mobil ekibi denetimlerini yıl boyunca yaz kış devam ettirmektedir demiş haberde Denizli Gazetesi. Evet, kabak sanatı geçim kaynağı oluyor. Olay Gazetesi'nin birinci sayfa haberi bu. Birinci sayfasında ve sürmanşetinde vermiş bu haberi. Tavas Ovası'nda yetiştirilen alternatif ürünlere su kabağı da eklendi. Kabakgiller familyasından tek yıllık bir bitki olan su kabağının sarılıcı bir bitki olduğu için asma kabağı olarak da bilinen ve çeşitli şekil ve boyutta ortaya çıkan birçok türü olduğunu ve genellikle sapının dar, alt kısmının ise şişman olduğu belirtildi. Bu yıl seksen ton civarında su kabağı üreten Kızılcabölüklü üretici Ahmet Yanbaş üç yıldır küçük çapta üretim yaptığını belirtti demiş haberde Olay Gazetesi. Evet, Olay Gazetesi Şimşek Farkı ortaya çıkıyor demiş birinci sayfasında. P T T birincilik takımlarından Denizli Spor'da son altı maçta görev yapan Yusuf Şimşek sadece teknik direktör değil, e, ağabey ve psikolog gibi çalıştığını söyledi. Göreve geldiği zaman demoralize olmuş, özgüvenini yitirmiş bir oyuncu topluluğu ile karşılaştığını kaydeden Yusuf Şimşek, bu süreçte günlerce tesislerden çıkmadım. Futbolcularla birebir ilgilendim. Sorunlarını dinledim. Bana inanıp güvenmeleri işimi kolaylaştırdı diye konuştu demiş gazete haberinde.
Yusuf'un e, şu aşamada tek başına teknik direktör ilk deneyimlerinden birisinin olması, e, bu aşamada da onu öne çıkaran özelliği bu zaten.
Hı hı hı.
Camianın çok sevilen bir ismi olması, futbolcular üzerinde de bir abi etkisi yaratması.
Evet.
Sonuçta e, saygı duyduğunuz insanı mahcup etmemek, onu zor durumda bırakmamak için insanüstü gayret sarf edersiniz. Futbolcularda görülen de bu. Herhalde ara vereceksin. E, ikinci yarı için Denizlispor'da dün bir, bir takım ha, o zaman e, girelim oraya da.
Yok, onu anlatın, daha vaktimiz var.
Dün akşam e, Vali Belediye Başkanı Emniyet Müdürü bir sürpriz ziyaret yaptı. E, malum yarın İstanbul Büyükşehir maçı var.
Hı hı.
Onun öncesinde hem futbolculara hem teknik heyete moral vermek adına orada çok önemli bir e, güzellik, bir özellik ortaya çıktı. E, biliyorsunuz tesisler, Denizlispor'un kullandığı tesisler, işte e, Atatürk Stadı, Şemikler'deki antrenman sahası, Ali Kulusoy tesisleri altyapı için kullanılan. Buralar Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün e, mülkiyetinde ve e, belirli yıllığına Denizlispor'a kiralanan e, sistem. E, ve bunun karşılığında da ciddi ücretler ödeniyor. E, Denizlispor ciddi ücretler ödüyor. E, İşte Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Genel Müdürlük'ten de alınan özel izinle e, Denizlispor'un bu zor durumdan çıkışında bir, bir destek olabilmek adına üç yıllığına bu tesisleri bedelsiz devretti. üç yıl boyunca Denizlispor e, hiçbir bedel ödemeden kullanacak hem Atatürk Stadı'nı hem Şemikler ve Ali Kulusoy tesislerini. Bu e, işte kurumların hep birlikte Denizlispor'a sahip çıkışı, işte valiliğin ayrı bir çabası, belediyenin ayrı bir çabası, Emniyet Müdürlüğü'nün çok özel, çok önemli çabaları, Gençlik Spor da katıldı bunun içine. Ya bu birliktelik gerçekten güzel. E, takıma sahip çıkmak adına e, bu başarıyı getirir. Yani başarıyı getirir.
Evet, inşallah skorlara da yansır bu. Evet, yine kısa bir aramız var. Kısa aradan sonra tekrar devam edeceğiz. Hem e, Sayın Orhun Çoban'la olan sohbetimize hem de ulusal gazetelerimizin birinci sayfalarına. Sakın bizden ayrılmayın.
Yazıyor, yazıyor. Son dakika gelişmeleri yazıyor. Gündemden her bir başlık yazıyor, yazıyor.